Yeni bir mücadele başladı. Bu kez yapılan mücadele alışılmışın dışında, sessizce ilerliyor ve dünyayı sarıyor. Ülkeler birbirinin sırtına binme çabasından asla vazgeçmiyor. Bu oyunun kuralı yok. Bütün büyük oyuncular teker teker yok oluyor. Para babaları bu kez sırıtmayı kesip sessizce korkularıyla yüzleşiyor. Dünya bir masaya oturdu. Bu masadan kaybedip kalkanlar da olacak elbette. Ama Türkiye bu sefer masadan gülerek kalkacak. Artık kimse para, petrol, herhangi maddi değeri olan bir cevheri konuşmuyor. Çünkü artık değerlerini yitirme yolunda ilerliyor her şey. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Artık maske, dezenfektanlar, kolonya bunların yerine geçti. Devletler birbiriyle maske için savaşıyor. Demiştim, her şey değişmeye, gelişmeye mahkumdur. Stratejiler, savaşlar, anlaşmalar, her şey değişiyor. Değişecek de. Güçler birliği olan Amerika, İngiltere hepsi birbirine düştü. Hatta kendi içlerinde bile çatallaşmalar var. Dönen oyunların kendileri bile farkında değiller. Hatta o kadar ciddi bir hal aldı ki mesele, Amerika dolar bastıracak. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed, önümüzdeki bir aylık dönemde beş trilyon doların üzerinde fon sağlamayı taahhüt ederek fonlama piyasalarına vermeye hazır olduğu para miktarını arttırdı. Bu adım yetkililerin kısa vadeli finansman faizlerinin yükselmesini önlemek için ne gerekiyorsa yapacaklarının bir işareti olarak değerlendiriliyor. New York Fed bu hafta üçüncü kez miktarını arttırdığı repo operasyonları ile koronavirüs salgının finansal etkilerinin borçlanma piyasalarında ve aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri hazine tahvil piyasalarında da sıkıntılar yaratmaya başladığına ilişkin işaretlerin arttığı bir ortamda üç ay vadeli repo operasyonu ile piyasaya beş yüz milyar dolar verdi. Banka bu adımı Cuma günü bir ay vadeli repo ile beş yüz milyar dolar daha vererek tekrar edecek. Ve öte yandan önümüzdeki bir aylık dönemde her biri aynı miktarda on operasyon daha gerçekleştirmeyi planlıyor. Bunların yanında Fed'in programladığı kısa vadeli repolarla birlikte piyasaya verilecek toplam tutar beş virgül dört trilyon doları bulacak.
Piyasaya verilecek likidite miktarının arttırılma kararı hisse senetlerine Perşembe günü tekrar sert satışların gelmesinden ve şirketlerin nakit ihtiyaçlarının arttığına ilişkin işaretlerden sonra geldi. T D Securities kıdemli Amerika Birleşik Devletleri faiz stratejisti Gandhi Goldberg, Fed bıçaklı kavgaya uçak gemisiyle müdahale etti dedi ve repo işlemlerinin boyutu buna benziyor değerlendirmesinde bulundu. Finans piyasalarındaki kargaşanın bu hafta etkisini yitirmeden devam etmesiyle ve buna bağlı olarak Amerika Birleşik Devletleri hazine tahvillerinin daha önce görülmeyen seviyelere inmesi ve hisse senetlerinin sert düşerek ayı piyasasına girmesiyle birlikte Fed pazartesi günü beklenmedik bir şekilde gecelik ve vadeli repo ihalelerinin büyüklüklerini arttırdı. Bu noktada Fed'in çeyrek dönem sonunda kısa vadeli fonlama piyasalarının sorunsuz bir şekilde işlenmesi için çalışması ile birlikte piyasaya vermeyi taahhüt ettiği nakit miktarı beş yüz beş milyar dolardı. Öte yandan Fed, piyasanın potansiyel nakit darlığı ile karşı karşıya kaldığı önceki dönem olan iki bin on dokuz sonunda dört yüz doksan milyar dolar enjekte etmişti. Fed, kısa vadeli faizleri kontrol, etek ve baka faizlerini desteklemek için repo ihaleleri düzenliyor ve hazine banosu satın alıyor. Bu çabalar gecelik repo faizlerinin yüzde ona kadar çıktığı Eylül ayından bu yana piyasaların yatışmasını sağladı. Fed ayrıca Perşembe günü yaptığı açıklamada alımları hazine banolarının ötesine taşıyabileceğini kaydetti. Jefferies ekonomistleri Thomas Simmons ve Ward McCurdy müşteriler için hazırladıkları notta Fed'in Eylül ayında fonlama piyasalarındaki sarsıntıdan ders çıkardığı açık. Hızlı ve büyük çaplı adım at ve büyük sorunların büyük kısmından kaçınılacaktır dedi. Piyasa yapıcı kuruluşlar bazı bankaların Fed'in gün içinde erken saatlerde gecelik ve vadeli operasyonlarla yaklaşık iki yüz milyar dolar vermesi sonucu nakit ihtiyaçlarının bir kısmını karşılamaları ile birlikte üç ay vadeli repo ihalesinde yetmiş sekiz virgül yetmiş dört milyar dolarlık talepte bulundu. Ve bu miktar beş yüz milyar dolarlık maksimum tutarın oldukça altında kaldı. Credit Suisse stratejisti Jonathan John, Fed fonlama piyasalarını işlevsel kılmak için gereken neyse onu yapacak ve hazine tahvil piyasalarındaki likidite darlığından kaynaklanan sorunun farkında dedi. Ve bir ve üç aylık repo ihaleleri yoluyla toplam bir trilyon verilmesine piyasa hemen tepki verdi değerlendirmesinde bulundu. Piyasaya dolar pompalanıyor. Prensler, başkanlar yok oluyor. Bu senaryoda zarar almamak çok zor. Gazeteci yazar Ergün Düler bir köşe yazısında dünyanın oturduğu bu masada dönen oyunları kaleme almış. O yazıyı size aktarmak istiyorum.
Kaç zamandır yazıyorum bilmiyorum ama yazıyorum. Artık bunu dillendiren insan sayısı da arttı. Hem içeride hem dışarıda. Başımıza bela olan koronavirüs ya da başka bir unsurun nedeni yerel değil. Tepede, en tepede birbirleriyle hesap görenlerin tepişmesi. Bunu bazen Irak'a, Afganistan'a müdahale olarak, bazen DAEŞ olarak, bazen El-Kaide olarak, bazen havalimanları baskınları olarak, bazen de ekonomik operasyonlar olarak gördük. Bazen de suikastler olarak. Tam da koronavirüsün hakim olduğu iklimde bu büyük kavga Beyaz Saray'ın içinde hala bir şekilde var. Hatta Beyaz Saray'da kavganın büyüdüğünü söylemek de mümkün. Beyaz Saray Ticaret Danışmanı Peter Navarro, Ocak ve Şubat aylarında çok önemli bir rapor hazırladı. Peter Navarro, koronavirüsün Amerika Birleşik Devletleri'ne etkisi fazla olacağını, Beyaz Saray'ın ağır davrandığı ile ilgili raporu Trump'a sundu. beş yüz bin Amerikalının ölebileceğini, en az altı trilyon dolarlık bir ekonomik çöküşün yaşanacağını, kırk milyon kişinin işsiz kalacağını, yüz binlerce şirketin batacağını detaylarıyla anlattı. Ancak Trump bu raporu önceleri ciddiye almadı. Neden? Çünkü Pentagon'da başka bir rapor vermişti ve Pentagon'un verdiği raporda bazı şirketlerin zarar görmesi isteniyordu. Bu nedenle ekonominin sarsılması isteniyordu. Pentagon ekonomik bir adımla öne çıkıyordu. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'ndeki şirketlerin büyük bir çoğunluğu Pentagon'a karşıydı. Amerika Birleşik Devletleri'nin derinlerinden gelen taleple ekonominin çökmesi, bazı zenginleri tasfiyesi düşünülüyordu. Navarro da derin Amerika'ya yakın bir isimdir. Ancak askerin sistemi yönetmesine karşı çıkan biridir. Biraz daha açalım. Navarro, Trump'ı Beyaz Saray'a taşıyan adam olarak bilinen Steve Bannon'la kimi zaman karşı karşıya gelse de aynı düşüncededir. Navarro, Almanya, Çin ve Japonya'nın tamamen kontrol altında olmasını istiyordu. Bu hamleleri çok karşılık görmese de şimdi derin Amerika'da Navarro'nun taleplerine destek veriyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Japonya'yı modern köle haline getiren A B D bunu Çin ve Almanya ile devam ettirmek niyetinde. Dünyanın kontrolü için de bu şart. Navarro Avrupa'nın da tamamen Amerika Birleşik Devletleri'ne bağımlı olmasını istiyor. Bu da sır değil. Bunun için birliğin en kısa sürede dağıtılması gerektiğini savunuyor. Ayrıca Çin'in üretim üssü olmasından da rahatsız. Meksika bu konu için hazır. Navarro, A B D sınırına çok yakın üretim üssünün ekonomiyi daha da canlandıracağını söylüyor. Yani kaç zamandır yazdığım gibi derin Amerika, Çin, Japonya, Almanya, Avrupa'yı dizginleyip ekonomik olarak kontrol altına almak ve tek egemen güç olarak devam etmek niyetinde. İşte Navarro'nun bu sözlerine ve fikirlerine karşı çıkan birileri var.
Büyük Amerika'nın Londra'dan yönetilmesini isteyen bu güç Navarro'yu köşeye sıkıştırmak istiyor. Onun geçmişteki sırlarını ortaya çıkarmak istiyor. Navarro aslında korkusuz biridir. Saldırı altında kalacağını bilerek Beyaz Saray'da danışmanlığı kabul etti. Amerika Birleşik Devletleri içinde kavganın sonucu aslında dünyayı şekillendirecek. Bu net. Ancak burada tek şanssız ülke Çin. Çünkü A B D'de şu anda etkin olan güç Çin'e trilyonlarca dolar tazminat kesilmesini istiyor. Tabi burada öncelikli hedef Çin'i korkutmak. Çin'i korkuttuğun anda şu anki Pekin yönetimini kontrol altına almak hiç de zor değil. Çin yola getirildiği an derin Amerika için Avrupa ülkelerini avucunun içine alması hiç de zor olmayacaktır. Dünya yeni dengesini ararken bu kadar büyük ve korkunç günlerin yaşanacağını kim tahmin edebilirdi ki? Ancak bugün itibariyle her ülke kendini düşünmek zorunda. Ancak Amerika Birleşik Devletleri her ülkeyi düşünüyor. Bu da süper güç olmanın gereği. Rusya'yı da, İran'ı da, Türkiye'yi de, hatta Gana'yı da. Çünkü Pentagon için her yıl hazırlanan raporlarda yüz doksan sekiz ülkenin o yıl attığı adımlar ve gelecekle ilgili atacağı adımlar değerlendiriliyor. A B D'nin planlarına engel olabilecek hangi ülke varsa listede öne çıkar. Washington'da o ülkeyle ilgili revize edilmiş planları hızlandırır. Fransa A B D'nin önümüzdeki günlerde öncelikli hedefi olacak. Çünkü Fransa Avrupa'da A B D'nin karşısındaki en güçlü ülke. Almanya ile A B D'nin bir sorunu yok. Olan sorunlar ise içeriden çözülebilecek nitelikte. Deutsche Bank, Donald Trump'a verdiği birkaç milyar dolarlık krediyi geri çağırdı. Kısa sürede bu paranın ödenmesini istedi. Trump da Pentagon'da biliyor ki Deutsche Bank bunu Berlin hükümetinin isteğiyle yapmadı. Deutsche Bank'ın sahibi olan aileler A B D ile çatışma halinde, Trump da bu savaşın Washington tarafında olduğu için anlaşma bozuldu. Hatırlayın, Kasım iki bin on dokuzda A B D Başkanı Trump'a kredi veren isim olarak bilinen Thomas Bowers, Malibu'daki evinde ölü bulunmuştu. otuz beş yıllık eşi Abigail da iki bin on yedide bilinmeyen nedenden dolayı ölmüştü. Bütün bunlara rağmen Washington Deutsche Bank'ı öncelikli hedef olarak görmüyor. Çünkü Deutsche Bank'ın Washington'a zarar vermesi zor. Trump'ı ciddi şekilde hedef alması belki üzerine biraz daha düşünülmesi gereken konu. Her ülke kendini düşünürken şirketler de kendilerini düşünmek zorunda kaldı. Büyük bir sıkıntının yaşandığı gerçek. Bazı şirket evlilikleri göreceğiz. Bunu elit aileler istedi. Ancak bunun sağlıklı bir kurtuluş reçetesi olup olmayacağı belli değil. yüz doksan sekiz ülkede A B D içindeki savaşı görmekteyiz. Derin Amerika ile aileler ellerinden geleni karşılıklı olarak yapmaktalar. Yeni dünyanın şifreleri yine A B D'de olacak.
Kim kazanırsa o kodlamayı yapacak. Not. Daha önce yazmıştım. Abigail Robinson Bowers, Thomas Bowers'ın iki bin on yedide evinde öldürülen eşi. O tarihte Trump, Suriye konusunda Pentagon'la karşı karşıya gelmişti. Amerikan askerlerinin Suriye'de olmasını istemiyordu. Bu konuda da açıklama üstüne açıklama yapıyordu. Yani Abigail Robinson Bowers'ın ölümü de Başkan Trump'a en sessiz mesajdı. A B D'nin içinde kavga doğal olarak Beyaz Saray'da net olarak görülmekteydi. Sonra Trump Pentagon'un yanına geçti. Derin Amerika ile yol almaya başladı. Karşılarında parayı elinde tutan aileler var. Savaşın bir ayağı Londra. Orada da paraya yakın olan Prens Charles ve Boris Johnson korona.